Şu anda Tavas'ta at yarışlarındayız. Osman Sipahi abiyle karşılaştık. Abi merhaba.
Merhaba kardeşim.
Ee, Sarı Poşu yine başında. Buradasın. Yine at yarışlarını takip ediyorsun.
Serde yörüklük var yaren. Bugün at, yarış, at yarışları Denizli coğrafyası toplumsal olarak, ulusal olarak kardeşlik ve dostluğun, sevginin bütünleşip birleştiği bir yerdir. Bu kavram Türk ulusunun at, at kültürünü anlatır ve bir ulus ancak ve ancak kendi kültürüyle ayakta kalabilir. Bunun kanıtları da bu etkinliklerde olan insanların çoğunluğu sağlamasındandır. Sormak istediğin bir şey var mı?
Sizce geçen sene, evvel seneki at yarışlarıyla bu at yarışlarını değerlendirir misiniz? Yani gittikçe kültür yok mu oluyor yoksa e, devam, en azından burada devam ettiriliyor mu?
Şimdi ulusal kültürümüzü halk olarak bu işi devam ettirdiklerini düşünüyorum. Çünkü bizim ulusumuz özverili bir toplumdur. Onu saygılar sunuyorum. Öncelikle bu etkinlikte bir e, tarihsel bir anıyla anlatmak istiyorum. Yavuz Sultan Selim Mısır fethinden dört nala dönüş yaptığında hocasının atının nallarından çamurlar Yavuz Sultan Selim'in yakasına, kaftanın yakasına yapışır ve hocası da süklüm püklüm olur. Yavuz Sultan Selim de sorar hocasına, hocam niye rahatsız mısın? Hayır hünkârım. Sadece ve sadece atımın ayaklarından sıçrayan çamur sizin kaftanınızı lekeledi. Hayır hocam, o benim için onurdur, gururdur. Onu ölünceye kadar rozet olarak kaftanımın yakasında tutacağım ve dönüyor aynı sözleri orduyu söylüyor. Ruhu şad olsun, mekanı cennet olsun. Ve burada şunu da anlatmak istiyorum. İlginç bir olay. bin üç yüz, bin iki yüz doksan dokuz, bin üç yüz yıllarında Anadolu'da bir nalbant ustası olan Hasan Usta nal ve demirleri verken bir Bizanslı yabancı atının nallarını çaktırmaya gelir. Der ki ben bizim oralarda bu atı nallarını yeni çaktırmıştım ama fazla kullanamadım usta. Bu atın nallarını değiştirir misiniz? Hasan Usta atın nallarını söktüğünde Bizanslı'nın eline verir ya. Bizanslı da Avucunun arasında bu nalı bükerek tekrar Hasan Usta'yı verir, övünerek. Bana bizim oralarda nal büken derler usta diyor.
Evet.
Ve bizim de Hasan Usta baş parmağının ayasını nalın arasına sokarak o da onu düzeltiyor. Buyurun, şu sizin nalınız mıydı? Bunu çeliğe çifte su vermeyi bilememişler. Yanlış yapmışlar. Çok zayıf bir malzemeyle kullanmışlar. Geriye verdiğinde ve bu sefer nalbant ustasının hayranlıkla bakan yabancı şaşırır. İşi bittikten sonra yabancı bunu değerini sorar. Değer, nedir? Bizim vermek istediğimiz ücret nedir usta diye sorduğunda sadece bir altın olarak seslendirir. Yabancı Hasan Usta'nın yaptığı nalları beğendiği için iki altın vermeye kalkar. Hasan Usta'nın yanıtı şu olur. Ey yabancı, ben sadece alnımın terinin parasına fazla para gerekmez. Ben atalarımdan böyle diyor. Altının birini geriye verir. Fakat tam yabancı atını hızlandırdığı anda hey yabancı diye bir ses duyar. Bakar ki Hasan Usta bağırıyor. Bu verdiğiniz altın geçersizdir, kalptır. Adam merak eder. Bakar ki altın üzerine tura yok. Sonra bir tane de altın verir. Bakar ki onu da baktığında yabancı bunda da tura yok. Bu da geçersizdir. Yabancı şaşırır ve der ki ya usta sen bunu nasıl yapıyorsun? O da tekrar altına verdiğinde baş parmakla işaretle ovalayarak turayı sildirir. Bizansların turasını orada siler. Ve der ki size sizin oralarda sana nalbüken derlerse beni, bizim de bu Anadolu'da bana tura silen Hasan Usta derler der. Ve utanarak çekilir gider Bizanslı. Gene bir Nasrettin Hoca'dan bir olay anımsadım. Onu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Nasrettin Hoca der ki, bakar Nasrettin Hoca zenginler atlarla koşturuyorlar. Kuşlara bakıyor, kanatlı uçuyor. Allah'a şöyle dua ediyor. Ey yüce Allah'ım, kuşlara kanat vermişsin, zenginlere at vermişsin, bize bir merkep yok mu ya Rab? Bu mizah ustası büyük bilgemizi de andığımız için ruhu şad olsun, mekanı cennet olsun diyorum. Benim ülkem şehit kanlarıyla yıkanmıştır. Toprağı da çamuru da kutsaldır Mustafa Kemal Atatürk. Ruhu şad olsun, mekanı cennet olsun yüce atam diyorum. Şunu söylemek istiyorum. Yeşil mi akar bilinmez, adını demişler Yeşilırmak. Bir baştan bir başa akar gider Anadolu'da Kızılırmak. Dumlu Pınar'dan gelir Gediz'in çayları, dağlarımız sararmıştı o zaman, bağlarımız solmuştu.
Dağlarımıza kara duman oluştu. Ülkemin üzerinde kargalar kan emici yarasalara dolaştı. Bir anda ulusumuz öfkelendi ve haykırmaya başladı yabancılara. Şimşekler çaktı, yıldırımlar parladı, fırtınalar koptu. İşte o zaman olan oldu. Şaha kalktı Mustafa Kemal'in atı Sakarya ve gökyüzüne yırtarcasına haykırdı: ya istiklal ya ölüm. Güneyimizde Seyhan, Ceyhan nehirleri akar. Bir yanımız Dumlupınar, bir yanımız şehitlerin kanlarıyla yıkanmış, dört nala akıp giden Sakarya. Gene Mustafa Kemal'den bir anısını anlatmak istiyorum. Avrupa Parlamentosu'nun protokolda yemek vermek isteyen Mustafa Kemal Atatürk, bütün Avrupa'yı Cumhuriyeti'nin çağrı yapar. Ve aşçı merak eder. Sayın Başkanım, ne yemeği vereceğiz? Kardeşim, milli yemek vereceksin. Milli yemek sözünden anlayamadım Sayın Başkanım der. O da şunu yanıt verir. Kuru fasulye, bulgur pilavı ve un helvası. Zaten ulusumuz savaştan çıkmış. Birinci Dünya, Çanakkale ve Kurtuluş Savaşları. Bunlar ekonomiyle olur. Onun için bizim yaptığımız şeyler bir devlet protokolüdür. Kuru fasulye, bulgur pilavı ve un helvası verebiliriz. Ve yemek salonuna geçtiklerinde İngiliz görevlisiyle gelen bir genç İngiliz subayı sürekli Mustafa Kemal'in oturduğu masayı kinli ve öfke bakmaktadır. Ara sıra oraya göz attığında İngiliz genç subayla göz göze gelir. Ve oradan bir görevliye çağırır. Ve der ki görevliye, şu subayın bir derdi mi var bir sor arkadaşım der. Görevli gider sorar İngiliz subayına. Canınızı sıkan bir şey mi var kardeşim? Rahatsızsan bir hastaneye, bir sağlık merkezlerine götürelim. Hayır, babamı Çanakkale'de öldürdüler. Emir komuta şu sarışın mavi gözlü adamdaymış der. O da geldiğinde Mustafa Kemal'in yanına aynen anlatır. Mustafa Kemal git sor İngiliz subayını, babasının Çanakkale'de ne işi varmış bir öğren bakalım der. Hazır yanıtıyla tanınmış atamız Mustafa Kemal Atatürk, onu yürekten kutluyoruz ve mekanı cennet olsun, ruhu şad olsun diyoruz. Ben şunu sesleniyorum, Anadolu'da yaşayan kardeşim şunu sesleniyorum. Akdeniz, Karadeniz, Marmara bölgesinde yaşayan vatandaşlarımıza, kardeşlerimize ve gençlerimize İç Anadolu bölgesinde, Güneydoğu Anadolu bölgesinde, Doğu Anadolu bölgesinde yaşayan vatandaşlarımıza ve kardeşlerimize, Ege bölgesinde yaşayan vatandaşlarımıza ve kardeş gençlerimize, tüm ülkemin gençlerine şunu sesleniyorum. Akarsularımız doğaya hayat verir.
Doğa susuz, süs kalır. Onun için nehirlerimizi, ırmaklarımızı, akarsularımızı sahip çıkalım. Su yaşam demektir. Çünkü tıp bilimcilerin anlattığı gibi bir canlının bedeninde dörtte üçü sudur. Onun için ülkemizdeki akarsularımıza lütfen sahip çıkalım. Çünkü bir yaşam süren ulus ülkesiz ve vatansız olamaz. Ülkesiz bir vatansız olan bir ulus özgürlük yaşamını kaybetmiş demektir. Vatansız, ülkesiz bir ulus boynu bükük kalır. Ülkemize lütfen sahip çıkalım. Ve şunu da belirtmek istiyorum. Ülkemin tüm insanlarına şunu söylemek istiyorum. Ülkemiz Türkiye hepimizindir. Türkiye'den başka Türkiye yoktur. Türkiye çiçektir, güldür, karanfildir. Aman solmasın. Ülkemiz güneşin battığı yer olmasın. Tüm ülkemdeki gençlere sesleniyorum. Anadolu'nun hücra köşesinden saygılar, sevgiler sunuyorum. Yüreğimdeki insan sevgisiyle buradan selam gönderiyorum ve diyorum ki lütfen yok edilmesin, yok edilmesin insan yüreğindeki insan sevgisi, insan sevgisi yaşasın, yaşatılsın diyorum. Tüm dünya insanlarına, ülkemdeki tüm duyarlı ulusumuza saygılar, sevgiler sunarım. Saygılarımla.
Teşekkür ederim abi.
Bir şey değil, paylaşım güzeldir kardeşim.
Hoşçakalın.
Ben de teşekkür ederim.